De ki, putlarınız arasında yaratmayı başlatacak, sonra da onu sürdürecek olan var mıdır? De ki, Allah yaratmayı başlatır, sonra da onu sürdürür. Öyleyse nasıl döndürülüyorsunuz? De ki, putlarınız arasında gerçeğe ulaştıracak olan var mıdır? De ki, ama Allah gerçeğe ulaştırır. Öyleyse gerçeğe ulaştıran mı, yoksa başkası tarafından ona ulaştırılmadıkça kendisi ulaşamayan mı uyulmaya daha layıktır? O halde ne oluyor size? Nasıl hüküm veriyorsunuz? Onların çoğu zanna uymaktan başka bir şey yapmamaktadırlar. Ancak zan hiçbir şekilde gerçeğin yerini tutamaz. Allah onların yapmakta olduklarını çok iyi bilendir. Bu Kur'an, Allah'a karşı başkası tarafından uydurulmuş değildir. Ancak O, kendinden öncekini doğrulayan, alemlerin Rabbinden gelen, kendinde hiçbir kuşku bulunmayan kitabı ayrıntılı olarak açıklayandır. Yoksa onlar onu o uydurdu mu diyorlar. De ki, eğer doğru söylüyorsanız, haydi siz de onun benzeri bir sure getirin ve bunun için Allah'tan başka çağırabildiklerinizde çağırın. Hayır, onlar bilgisini kavrayamadıkları ve yorumu da henüz kendilerine gelmemiş olan bir şeyi yalanladılar. Onlardan öncekiler de böyle yalanlamışlardı. Ama zalimlerin sonunun ne olduğuna bir bak.